Evet arkadaşlar, şu anda Antalya'dayız. Meşhur Antalya'nın sahil kenarındaki o parkta bisiklet kullanıyoruz. Bu yol bayağı bir işlek. O vites. Sağa sola baktık. Araba yok, devam. Telefonu iyice sokayım cebime. Düşecek. Evet. Bu yolun bir de dönüşü var. Arada böyle yollarla eşdeğer olan yerler var. Oralarda biraz daha dikkat etmek lazım. Tabii bu motora benzemiyor. Yoruluyorsun. Burada da bir beş yıldızlı otel var. O da güzel. Park. Otelin çıkışı. Ah. Bisiklet yolunda kaza olmasın. Uhu. Harika. Gördüğünüz gibi İstanbul'daki gibi kimse bisiklet yolundan gitmiyor. Bisiklet yolu açık. Frenlerimiz de tutuyor. Scooter. Bunu geçmek lazım.
Öndeki arkadaşı geçmemiz lazım. Şöyle. Eyvallah. Tamam. Bisikletle de sollamak sıkıntı arkadaşlar. Antalya'nın eşsiz manzarası muazzam. Hey. Carrefour'sa gurme. Huhu. Köpüşler var yolda. Onları ezmeyelim. Söyleme sana değer benden geliyor. Gel bakalım. Bayağı geldik herhalde ya. Ha? Huhu. Harika bir bisiklet yolu. Yani güzel tarafı aralıksız çok uzun bir mesafe. Yani gerçekten hani diğer hiçbir şehirde ben böyle bir bisiklet yolu görmedim şahsen. Uzunluk mükemmel, muazzam bir uzunluğu var. Araba gelmiyor, geçelim hemen. Buralar hep deniz kenarı arkadaşlar. Aralarda yerler falan var. Taksi geliyor mi? Gelmiyor. Luklara diye bir mekan varmış burada. Ben de adını ilk defa duydum. Oo.
Gördüğünüz gibi koşu yapanlar da var. Deniz kenarı. Bakın o tarafta. Buradan denize de iniliyormuş. Dönüş bayağı bir aşağı ineceğiz herhalde. <laughs> Ah. Söylenmedi hiç sana. Saatimize bakayım. Bisikleti bir saatliğine kiralamıştık. otuz beş geçiyor. Nereden baksan yarım saatimiz var. Daha. Biraz daha gidebiliriz. Siz siz olun arkadaşlar, benim gibi telefon kullanmayın yolda. Kalbimin istediğini nasip ona. Şöyle aktivasyon başlatalım. Bakınız gittiğimiz mesafeyi buradan göreceksiniz, paylaşacağım. Telefonu koyayım cebime. Heh. Az kalsın turisti eziyorduk arkadaşlar. <laughs> Yolun sonu Düdem Şelalesi. Oraya kadar vaktimiz olacak mı bilmiyorum. Eğer oraya kadar gidebilirsek göstereyim.
Buralarda trafik yoğunlaştı biraz. Ara ara bisikletliler geliyor gidiyor. Şurada da var bisikletli. Muratpaşa Belediyesi Falez Park'mış burası da. Ay. Rüzgar sesini almıyorum ama acayip bir rüzgar sesi de var. Bisiklet gayet güzel arkadaşlar. Kiraladığım yeri de paylaşırım sizlerle. Yaklaşık iki yüz liraya falan mal oldu bana. Yani denizden direkt çıktığım için biraz yüküm de var. Çantalarım dolu. Güvenli bir sollama yapalım. İşte Antalya sahilleri, falezler ayaklarımızın altında muazzam bir manzara var. Yani Karadeniz'i de seviyorum ama Akdeniz bir başka güzel. Eylül bitti, Ekim'e geldik. Hava hala muazzam derecede sıcak. Huhu.
Şuradan. Excuse me. Turistler yolu kapatmış arkadaşlar. Hadi bakalım. Yalnızca biz yokuz. Proplar da var gördüğünüz gibi. Telefon alalım. Deniz o tarafta. Caddeni dur, oraya konuş otur, otur ya. Şuradan bir video daha alalım. Evet arkadaşlar. Şu an on beş on altı dakika olmuş. Saat kırk üç geçiyor. Düden şelalesini görüp dönelim oradan. altıyı on geçeydi sanırım teslim etmem gerekiyor.
Seni bulur ya, kamışı türlü türlü. Ne güzel. Oho.